Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile videomuza hepiniz hoş geldiniz efendim. Bugün arkadaşlar yeni nihai setimiz ve yeni yükseltilebilir DP'miz geldi arkadaşlar. Ve bunları alıp silahımızı da yükselteceğiz ama öncelikle ne yapıyoruz arkadaşlar? Bir UC takviyesi yapmamız gerekiyor. Onun için şöyle lider app'indeyiz arkadaşlar. Geliyoruz şuradan PUBG Mobile UC ID yükleme kısmına geliyoruz arkadaşlar. Bize şöyle bir 24.300 UC'lik bir UC yeterli olabilir. Sepete ekle kısmından arkadaşlar buraya da ID'mizi yazıyoruz. ID'mizi yazdıktan sonra sepete ekle diyoruz ve ödeme kısmına geçtiğimizde UC'niz hızlı ve güvenilir bir şekilde hesabınıza gelmiş oluyor. Başka bir şey yapmanıza gerek kalmıyor. Açıklamada referans linkim var. Oradan UC alışverişi yapabilirsiniz. Arkadaşlar güzel bir video geliyor. Şimdiden like atmayı ve video ile alakalı yorumlarınızı yapmayı unutmayın. Okuyoruz. Okuyoruz kardeşim. Oradayız. Hadi bakalım. İyi seyirler. Beyler ilkin bir izleyelim bakalım ne oluyor.
Hadi başlayalım.
Abi ses geliyor mu lan?
Cengo inşallah ban yemezsin. Hadi bakalım.
Geliyor.
Allah herhalde.
Kanka şu an bize sesi gelmiyor da videonun. Neyse sıkıntı yok ya. Bir şey olmaz.
Ha videonun sesini diyorum ya.
Ha.
Onu sordum da.
Evet az geliyor beyler. Dinleyelim bakalım. Ben azalttım.
Bayağı iyiymiş ha.
Ha, harika ya. Ben geliyorum ama.
O ne lan, DP mi o?
Evet evet.
Evet.
Kıyafet de bu o zaman.
Onu M200 gibi tarıyor.
Aslanım benim nasıl sinirli bakıyor. Sevdim bu adamı.
Bu arada galiba tren <laughs> deseni var ha. Çok ilginç nasıl kullanılacak falan ama ona benzettim. Bir tren deseni var herhalde. Bu arada şöyle hiç bakalım UC harcamadan ne alabiliyoruz? Direkt silah alabiliyormuş. Bu ne alaka bu? Ne?
Çanta süslemesi mi lan bu?
Birisi. O bu iniş mi? Planör.
Kanka planör planör.
Yuh lan, planör mü yapmışlar bunu? Ben diyorum ne bu ya?
Planör deseni mi oldular şimdi? Anlamadım.
Evet planör deseni bu. Ha, günün ilki bakayım 10 UC'ye. Oy. Boş geçmiyorum.
Yani yine bir şey çıktı ya.
Molotov. Aynen aynen. Bu arada laboratuvara gitmedik. Özel eleme efekti. Ha, patlama efekti nasılmış? Aa, çok boş kalmış o ya. Biraz sade olmuş. Oy, ölüm duyurusu felaket. Vurma efekti güzel.
Bırak kardeşim.
Hmm.
Ne yapıyorsunuz?
Silah değiştirme. Ha. Tamam, normal. Yağma sandığına baktığımızda benim oyun var ya. Bir kendine gelmedi ha. Bak böyle çamur gibi gösteriyor ya. Aa, bir de zafer anı mı varmış bunun? Ha.
Bu işte bu kadar.
Çok iyi değil mi? Tamamdır. Hadi bakalım. Başlayalım. Parçacık atmıyor ha. Biz yandık.
Dur bakayım kanka, bir yavaş yap da bir attıralım parçacık. Taktik yok, bir şey yok, dümdüz açıyorsun ya.
Evet, dümdüz bizde bu.
Allah ya, bir saydığın taktiklerini deneyelim ya.
Şimdi sayıda kurbanımın hatırına deyip bas gelecek.
Evet, ver.
Sayı kurban.
Hadi. <laughs> Ha, bu ne ya? Bir tane mi geldi ya?
Geldi bak. Sana o da çıkmadı bir saattir.
Lan zaten 88'deydi.
<laughs>
Bak bir dakika. Tamam, geliyor o zaman. Bu benim şansıma.
Tamam. Ben
Oy.
yani Allah ne o üçü işte, Allah kapatsam kullanacağım DP'de.
Eyvallah eyvallah.
Bu arada DP3X efsane sprey atar Ersin.
Ya bırak lan ne diyorsun?
Oh be, biraz ses geldi ya. Bak benim içimde.
Oy.
Bu benim içimde. Bak bak bak. Double.
Helal be.
Ne alakası var sen?
Bu Cengo için. <laughs>
E, hiçbir şey çıkmadı.
Oy.
Bu Saido için.
<laughs> Bu da Osman için.
Bu Osman için.
Eyvallah ya.
Bak bunu benim için aç.
Ha.
Bu benim için olsun. Ben kendi hakkımı kendim kullan.
Bu senin için. Bir sonraki de benim için.
Tamam, o benim için. Tamam.
Hayır, öbürü benim için Ersin.
3x 3x. Hayır ya, sıra bana geldi.
Bu benim için.
Bu benim için. Benden sonra.
Tamam, Cengo için olsun. Cengo olsun bu.
Tamam, Cengo için olsun. Tamam. Şimdi benim için o zaman.
Allah Cengo.
<laughs> Ya Cengo nasıl şanslısın ya.
He, hesapladı mı? Hesapladı.
Bak. Cengo görüyorsun değil mi? Benim için. Direkt geliyor. Direkt geliyor. Bu izleyiciler için.
Kanki.
Hı. Oo, bu ne?
Abi izleyiciler yapıyor bu işi.
Bu ne?
Vallahi bak biz var ya uğursuzuz ha.
Bir daha izleyiciler için olsun.
Vallahi.
Ah be. Beyler ne yaptık? 41 7 tane var. Ha, 250'ye gelelim değil mi? Öyle almaya başlayalım ya. Bu zaten ben görmedim bana nihai set verdiğini.
Tabii tabii de.
Yok yani. Şahit olan da yoktur böyle bir ana. Yazıklar olsun ya. Çıkmamış.
Materyalo. Bu iyidir. Şart zaten.
Good good.
Biz de açmamız lazım. 4 daha vuracağız. Şu ana kadar 10.000 UC'miz gitti. Bir daha. O bir parçacık daha geldi. Helal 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 helal.
Kaç ucuya gittik lan? 10.000 ucudan fazla harcadık ha.
Şu an evet. Şu an arttı. 39.000'le başladık kanka. Bitiriyoruz. 12.000 UC gitti.
Tamam 250 oldu.
Aynen.
Son şans paketini de al bari öyle açmaya başlayalım.
Dobarlak. Ya.
Son, şans şarkını son kez doldur diyorum bari.
Ha, orası o mesele.
Belki bir iki taneye çıkar.
Yapalım. Gelmedi ya. Bu benim için.
Lan çık işte.
Bu izleyiciler için. Geldi mi? Ah be. Materyal geldi.
Materyal. O da iyi, o da iyi.
Tamam geldi.
Bu benim için.
Ya kıyafeti görüyorsunuz değil mi arkadaşlar ya?
<laughs>
Lan Cenga'ya bak, çıkmadan da söylemiyor ya.
Aa, al yine bozuk.
Hadi.
Aa yok biraz daha tamam iyi detaylı. Ama kasıyor gibi.
Kasıyor kasıyor bizlere kasıyor biraz. Ne oldu lan ben hiçbir şey anlamadım. Ne izledik biz?
Yani tekrar bunu izlemiş oldum. Şuna bakalım.
Honored to fight alongside you.
Böyle bir giriş yapacak. He. Kanka bu arada bir konuşuyor he.
Ay şu Scope gibi konuşuyorsa nane yedik.
Relish every showdown.
Harbi sesi de o Scope'un sesine benziyor ya. Scope almıyoruz diye kadını getirdiler oyuna.
Ha.
Ama güzel kıyafet yani.
<laughs>
Bu ne? Özel pozu varmış. Tamam. Özel pozu.
Çantaya bakalım bir.
Pozu almıyor.
Planörü de dev bir şey galiba tren.
Herhalde alınca gösterecek. Ha.
Honored to fight alongside you.
Bu ne lan?
Bu ne? Robot.
Çanta çanta kanka çanta o.
Çanta.
Robot kaplan. Ha, çantaya mı diyorsun şuraya?
İki level yapsana bir çantaya bakayım nasıl oluyor. Bir. Güzel lan güzel çanta ha.
Yani kapsül.
Suluk gibi.
Ne oldu? Burası uyguna düşüyordu bir şeyler. Hiçbir uyguna düşmemiş. Çok saçma.
The hunt
Altı parayı ona alsam.
Bu ne? Ha, bu ne?
Lobby.
Para. Şimdi beyler şurada 4 paramız var değil mi?
Evet.
Dört para var.
Ha, 14'ümüz var. Burada ne var? 9. 12, 14. Aa!
Bir para.
Aynen.
Tamam işte. Hepsini alabiliyoruz. Bir bunu almıyoruz. Neymiş bu bakalım bir.
just begun.
Emoji var. Boş.
Çak diye.
Tamam boş. Bunların hepsini alalım.
Sağdaki arka plana baksana. Arka plan nasılmış onu merak ettim.
Bu ya bomboş baksana. Bu ne ya?
Iy, kapat kapat Allah aşkına.
Saçmalık. Şimdi şuradan mı yapıyorduk? Nasıl yapıyorduk?
Aynen oradan alıyor.
Ha.
Tamam. İyi tam
Eklentileri
Geri dönende ne
yetmiş.
alamamışız abi.
varmış? Geri dönende.
Geri dönen. Ha şu kıyafet.
Hmm.
Hele.
Hmm.
Almışız. Şimdi başlayalım.
Let the hunt begin.
Gel.
Ey
Gel kardeşim.
Oba.
maşallah.
Hayırlı olsun.
Kullan. Gel bakalım. Oo bir de bunu yükseltmesi var.
Oh be aksın gelsin paracıklar.
Şu an.
Güzel oldu ha.
Bu bir de duruş şekli bu. Beyler. Beni bir davet etsenize ya.
Ne diyeyim?
Silahla böyle duruyormuş. Ben robot öldürmüş. Bakalım içeri giriş nasıl?
I'm honored to fight alongside you.
Oo kardeşim. Roketle geliyoruz ha.
Güzelmiş. Lobide duruş efekti de güzelmiş ya. Ayağın böyle bekliyorsun ya orada.
Start the fight.
Aynen. Silahsız nasıl?
Konuşuyorsun ha. Don't worry falan diyorsun.
Evet bir şeyler söylüyor. Bak silahsız da böyleymiş. Silahlı iyidir.
Oo.
Takılsın böyle. Şimdi yükseltmeye geçelim. İnşallah yeter. Özel eleme efekti. Tamam. Evet. Tamam. Şuna kanka, patlama efekti demin tam görememiştik ya, böyleymiş. Patlama efekti.
Şimdi bence güzel.
Herkes kör.
Ölüm duyurusunu çok beğendim. Bayağı abartılı çünkü bak. Ama bu genişlik ne ya? Bu kadar geniş oluyor muydu ölüm duyuruları? Güzel olmuş. Duruş efekti bu şekilde.
Silahlardan şu süslemeyi çıkartıp vuruş efekti getirmeleri çok mantıklı oldu ya.
Aynen aynen.
The hunt has only just begun.
Hmm.
Bu arada bir konuşacak belli oldu.
Arada bir değil sanki çok konuşacak gibi geliyor da hayırlısı.
Ha.
Oha! Önden baksana bir nasıl gözüküyor DP. Önden önden. Şuna bak lan.
<laughs>
Nasıl DP oğlum öyle?
Şey eklentiyi takarsan değişiyor.
Ee, güzeldir ya ama böyle.
Ya bu yere yatınca işte buralardan mermi gelmiyor, öyle düşün.
<laughs>
Ama zannetmiyorum. Cengo daha geçen maç ağacın arkasındaydı, mermi yedi mesela. Ben inancım yok bu tür şeylere. Bu da bir minnacık. <laughs>
<laughs>
Ya adam ağacı deldi.
Adam ağacı deldi yemin ediyorum.
Yani şuna neler yapmaz.
<laughs>
Evet beyler, yağma sandığı için bir tane materyale ihtiyacımız var.
Evet.
Yükseltelim. Benimle hiçbir alakası yok ha.
Aha gidiyor vallahi Ersin abi.
Let the hunt begin.
Kelle paça candır.
Oo, hunt begin. Kardeşim bak. Yani planörün böyle olmasına gerek var mıydı acaba? Bilemedim.
Rahmetli Ersin.
Değişik uçuyor ya.
Sesi güzel gelirdi bize.
Her adam vurduğumda, bayılttığımda konuşuyor.
Lan oyunu alçak gibi kastı ha.
Evet. Üst kattan da girilir, alt kattan da girilir. Alttan giriyorum.
Ben üstten girdim. Ben üstten girdim.
Ben de alttayım.
Ben girdik. Abi bir silah aldım.
Oo. Şu dışarıdakileri oynayalım. Buraya gelen yok.
Var var, bu tarafta var ya.
Nerede?
Bu tarafta altta geziyorlar.
Ah, lan oyun beni bir geri attı. Ha, adamı gördüm. Nerede?
Molotof attım oraya kanka.
This is an exciting battle.
Beyler durun durun, bitirmeyin.
Burası.
Ha.
Ah, a new battle.
Ha şöyle bir.
Buna
Bak bak, habire konuşuyor ha.
Güzelmiş.
I will see this through.
Neyse Allah'tan bize gelmiyor sesi ya.
Aynen aynen.
Ersin abi.
<laughs> Full sesli ya.
Bilmiyor mu ya? Ha.
Efendim? Ne dedin Aykan? Duymadım.
Var ya.
Burada bir baygınım var. Bitir acaba ses geliyor mu diyeceğim de.
Ha, size gelmez ya.
Onun sesini kapatabiliyor musun herhalde? Öyle bir özellik var gibi demiştin sanki.
Tabii tabii evet.
bir baygın.
Helal Cenk abi.
Ha?
İki baygın oldu buraya beyler.
This is an exciting battle.
Geliyor musunuz? Burada içeride Ersin.
Watch out!
Ha. Geldim.
Baygınımı alıyor herhalde.
Bak bakalım var mı bir şey.
Geldim.
Oha, iki kişi iki kişi. Evet, iki kişi.
Aynen abi canları az.
Biri canlı az daha, birinin canı falan yok.
Ben çıkıyorum önden. Çıkıyorum önden çık.
Çıktım ben.
Oha, beni mi vurdu?
Oha lan.
Beni vurdu ya.
Oo, adam beni çekmeye çalışıyor. <laughs>
Ya yuh be.
Lan adamın önünden geçtim, hepsi sana sıktı ha.
Harbiden ha, ne alaka ya?
Kıyafetleri göz alıyor demek ki kardeşim.
Def de.
Parlıyorsun.
Zengini vurmak istedi.
Oğlum adam şey çağırdı lan.
Garibana dokunmadı.
Lan treni çağırdı.
Ya 10.000 ucu harcadım kardeşim. Bir kişi kalmış.
Treni.
Gel.
Oğlum şuradan bir yerden atmıyor muydu ya siz gelirken sanki?
Watch out!
Oğlum biri treni çağırmış. Kim?
Aa burada.
Help!
Yapma Sait abi.
Lan silah geçemiyorum.
Bir gün ses
Lan.
Nerede?
var ya diye
Burada burada burada.
Ersin.
Bekle bekle, hallediyorum.
Tamam.
Yok abi helal okey.
Remember me if you want revenge.
Ah be.
O çapkınlıktır ya.
Ya.
Yemin helal olsun ya.
Ah be Sait. Elimde bıçak var.
AVM var.
İlk Sait abim ya.
AVM alayım ya.
O kadar üzüldüm ki. Dusu nerede Sait abi buradaymış.
Çocuk.
Bu gerçek bu ha.
This is an exciting battle.
Burada burada.
Hadi.
Watch out!
Dark var.
This is an exciting battle.
Ersin burada adam bak.
Geliyorum geliyorum.
Watch out!
Aa bu ne? Burada da var. Lan. Beyler gelsene be. Ama bak benim oyun var ya.
Geldi. Adamda bir problem var bence. Adam dona dona gidiyor.
Hayır. Aa vurdum bunu. Bunu bayılıyorum ben bunu.
Burası var.
Marked a location.
Lan yukarıda mı?
Marked a location.
Bir iki tane body yedi şuna. Adam atla dersin arkada.
Abi göstermiyor. Badisi var.
Aha bir tane yedi.
Aa bot geliyor soldan da.
Sola vursan Ersin. Ona vurur.
You asked for this.
Kardeşim iki mermim var. Direkt ölürüm.
You asked for this.
Burada birini gördüm de bot mu acaba değil mi? Bir gelsene abi.
Aa. Mermiyi bir reloadlayayım da o bot değil galiba.
Hayır.
Baksana pusuyor ha.
Nerede?
Bak önümüzde bir yerde de.
Önümde abi. Birisi önümde.
Gerçek gerçek evet.
Heh.
Bana sıkıyor.
Help!
Tamam bayıldım. Buradan gelecek.
Watch out!
Vurursunuz değil mi?
Vurur vurur ya.
Oha canım yok lan.
Another enemy
Tamam.
Alsana.
down.
Aa, can kalmadı.
Kaldırma ihtimal mi seni?
Var var. Bende var.
Ulan biri gelip M4'ümü, diğeri gitmiş pompalı mermilerini almış ya.
Ha ben M4'ünü dedim alırım dedim.
Yemin ederim. Öteki de gelmiş pompalı mermisini almış. Direkt loot'u alıp götürseydiniz neden?
Kanka çok üzüldüler ya.
Kim abi ya?
Ya kim aldı ya?
Abi pompalı var mı diye bir sorsana.
Aykan ya kesin Aykan aldı ya.
Bu kadar vicdan yapmayın ya.
Yok ben vicdansızım.
<laughs>
Ya kuru ihtimal.
Beyler hadi hadi. Yok edelim ya. 50 kill.
Hadi ya gidelim. Kaç kilom var Ersin?
Benim 9 var ya.
20-30. Oo.
Yok kardeşim. Oo Toki.
Aa çok kalabalık ya.
Peki var ya birazdan öleceğim diyeceksin o Groza'yı aldın diye öldüm.
Sen öl de bir rahatlayak ya.
Vallahi ya.
Aha toksik şey toksik.
Burada bir kişi var ya.
Öldüm ben.
Aa uçsak sıkıntı ha, adam çatıdaymış. 2 2.
Allah.
Aşağıdan geliyor birisi.
Nerede ya? Bitti değil mi?
Temiz.
Oo DP'li biri var Ersin.
Evet.
Atıyor bak.
Aa nerede?
Sol tarafından.
Sağımızda da var.
Benim gibi DP yeni almış olmasın o da?
Ha olabilir. O mu baygın?
Evet evet.
Yan binada biri var gibi ha.
Yan binada var zaten. Bir tane bot geldi Ersin abi. Gidiyor ama bot. Adamlara gidiyor.
Ersin botu vur adamlar vuracak.
Nerede? Nerede?
Bana sıkıyor. Oha lan bu nasıl bot lan?
<laughs>
Ersin vur bunu Ersin. Bayacak beni.
Bizim binaya da bir tane bot var. Ersin alt katta.
You asked for this.
Ha. Kanka onu vursana ya Sait. Şunu oynayak. Ha. Oo tam karşıda. The Gomez.
Sen daha bot vurdu.
Aa bombaları takmadım ha. Nasılsın kardeşim?
Hangi katta bu ya? Üst kat mı?
Kanka canı bir. Aa kim vurdu lan beni? Canı bir canı bir.
Ha yere yat.
Fear me.
Helal. Pompalı vurdum bıraktım.
Nice nice nice. Ah.
Oğlum duvar arkası bayıldım.
İçim. İçim.
Kanka
That was
Geldim.
bot gelmiş sana.
easy.
Easy falan mı diyor anlamadım ha. Bir şeyler söylüyor ama.
Oo, rakibe bir şeyler.
Kanka şunu da alalım.
Aa gördüm gördüm.
Başka var mı?
Canaz bak burada.
Ha. Ha.
Watch out!
Fear me.
Helal abi.
Hmm.
Zaten bir tanesi şuradaydı bak.
Watch out!
Ha bura bitti beyler.
Tamam.
Ben ne? Okey.
Oğlum kask yeleğim yok lan. Benim param var mı? Gidip marketten alayım şu poşetten.
Bende de yelek yok. Evet gidelim abi gel.
Kaç param var?
35.
Ersin. <laughs>
Bir şey yaptım ya, reload attım hadi belki. <laughs> Nerede bu
Siz gidin beyler, araç var bende.
Kask yelek gitti yani bildiğin.
insanlık? Buradan bir 4 vursak var ya çok güzel olur.
Zaten ben 2 yelek alıp bırakacağım diğer parayı.
Ha beyler adam var. Gelsenize.
Nerede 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 geliyorum.
Bak şu mavi var ya, mavi de mavi de. Gir gir Aykan, gir içeri gir.
Nerede abi de ya? Ha dur.
Ha, belki var ya. Şuradaydı da bilmiyorum ya.
Burada burayı diyor ya.
Kim abi de ya?
Watch out!
Victory belongs to the
Tamam abi.
Bot muydu o?
prepared.
Yok.
Help!
Yapma.
Üst katta.
Baygın o.
Okey.
Kaldırma kendini, ben seni kaldırayım.
Ha, kullanmayayım ya.
Ha adam abi araba hareket ediyor lan şurada.
Marked a location.
Nerede?
Aha gördüm, Rozhok tepeye doğru gidiyor.
Beyler burada.
Aykan, Turbol Aykan 700-800 var.
Kaç kişi ya? Az gibi.
Bilmiyorum da bir kişi gibi burada.
Oo. Yetişemiyoruz o araca ha.
Evet gördüm.
This is an exciting battle.
Uç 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 uç. Sen de uç Aykan.
Hani solda motor var. Ne oluyor? Ses verin ses.
Gezelim, devam edelim.
Kesin burada bir yerde bir şeyler dönüyor.
Kaldırmada mı acaba? Yine kastı ha.
Mavi değil mi? Ha mavi olabilir beyler. Ses ver. Vermiyor. Hain insan ya. Orada, belki orada var ya pusuyor olabilir de ses vermiyor. Beyler Tokyo'ya çeviriyoruz.
Oha ben yedim.
Lan kanka atladı lan bu.
Birini baygın.
Ben buradayım.
Nereye gitti lan o?
O da baygın.
İki baygın. Aykan.
Sait abiyi kaldırıyorum dur.
Tamam.
Böyle bir şekilde var mı acaba?
Yok yok abi.
Smoke attım mı?
Gir abi.
Çatıda var hala. Atla artık ya. Kardeşim.
Yan Toki.
Marked a location.
Ya dalacağız artık hadi.
Alalım ya biz zaten bir eksildi ora.
Geri geri geri.
Beklesenize bir saniye.
Altta. Ha şey diğer bina.
Sağda mı bu?
Bundan kaçmış olmasın?
Burada baydım.
Ha.
Dışarıda mı? Var mı?
Çatıda herhalde ya.
Şu ilk katta birisi var.
Kitleyim beyler.
Aa, ayak izi var hala ha.
Kitleyim.
Atladı. Değil mi?
Lan yan Toki de mi gelmiş?
Evet. Ah. Ha. Dışarıdan bir tarandım.
AVM'si var ha Ersin istersen.
Yok ya. Kanka alt katımızda. Ha adamı gördüm. Lan ya şey yaptım.
Abi.
Sorun yok sorun yok. Ha ben uyanırım. Ben uyanırım, sayı var.
Uyan sen uyan uyan. Adamlar oynuyor.
O da ne? O da ne? Tamam canaz canaz. Sait abi. Nasıl vurdu?
Cengo gel.
Gösterme gösterme Cengo. Bırak çıkarsa
Tamam.
İlk kat mı?
Kapıya bakamam, kapıya bakamam.
Bakıyorum.
Ha burada kaldı.
Nerede?
Ersin önünde.
Tam kafadan. Oğlum.
Lan Ersin ben de sana bakıyorum ha adam vurgun diye.
O... <laughs> Lan Sait'in baygınlığını görüyorum.
<laughs>
Şey diyorum ya.
Lan Ersin şeye girdi sola doğru bakıyor.
<laughs> Ya hain Sait senin kıyafetini giymiş. Ben de diyorum bu Sait ya.
<laughs>
Tahmin ettim he.
Senin kıyafetini giymiş midir abi?
Ben rakiple bizimkileri baymaya çalıştım. Olmadı ya.
Lan şey mi geliyor?
Rakiple işbirliği yaptık ha. Ban yiyeceğim.
Oğlum bir ses tuhaf tuhaf sesler geliyor ha oyunda. <laughs>
<laughs>
Yemiyor. Demeç yemiyor. Nerede bunlar?
Burada merdiven tarafı ya. Direkt ilk giriş kısmı var ya, orada bir yerde. Ya öyle ses geldi
Tamam hasar yedi.
Baygın bu.
de.
Çünkü.
Bir kişi daha olması lazım ha.
Evet demeç yiyor bak.
Şurada mı acaba?
Oğlum ikiydi lan burası sanki. Ayaksı var.
Tamam canaz.
Aa. Nerede?
Canı bayağı az abi. Girin vurun. Bilmiyorum.
Ha burada ya.
Ha.
Evet,
Abi dayak
Ersin can al, can al. Bir tane vurdum.
Kardeşim.
Bad friend.
Helal.
Hadi gidelim.
Brent.
Oğlum ne oldu, bir Tokyo'ya geldik.
Go go. Bak araçları var, araçları var.
Marked a location.
Şurada araç var. Şurada temiz herhalde o.
Bu.
Bir daha kastı.
Bakayım buna. Bu güzel. O da olur. Yani yakıtı varsa olur. Yani alan ufak.
Aa o LD adamlar var çatılarda.
Watch out!
Oy beyler.
At direkt kafayı vuralım şunlara.
Ah. Görünüyor gibi. Bakayım.
Yanından geçsene kanki bir. Belki bu bayarız bir tane de.
Sıkıyorum.
Çalışsanıza. Alt katta da bak uyandırmasın ha. Beyler bir baksanıza önümde adam. Heh.
Ah,
Helal.
Allah.
a new battle.
Ne oluyor kardeşim?
Ne Beral? Çok değişik şeyler söylemeye başladı bu. Beyler. Ama bak bu tarafta bir kasma var gibi.
Oradan biz geldik ama silah sesi de çıkarttık o kadar.
Bak bak. Bir kasıyor ha.
Toki tepesi mi acaba?
Olabilir ya tepelerde.
Şeyler dönüyor burada.
O da burada.
Aa.
We'll see this through. This is an exciting battle.
Bu ağacı niye cover aldınız ki siz? Ne var bu ağaçta?
Var herhalde devamları var ha.
Bunların adamları nerede?
Beyler drop'a baksanıza yan dönmüş.
Marked an airdrop.
Normal mi?
Ha evet. Değil abi.
Hadi gidelim.
Ya ben şöyle tepeye doğru bir uç. Aa adam önümde.
Dönüyor muydu ya o?
Watch out!
Ersin burada burada burada. Araç da geldi oraya.
Bir iki tane sıktım. Tamam Canaz abi.
This is an
Marked a
Çok iyi. Biri de bu
exciting
location.
ağaçta.
battle.
Watch out!
Şöyle sağla uçsam mı ama? Çıkartayım mı sana Ersin?
Ha, o birazdan bakacak bence. Canını basıyor. Aa body mi? Lan dur lan dur. Tamam.
Fear me.
Son iki.
Allah!
Help!
Oğlum ikisi de buradaymış.
O neymiş? Aa o farklıymış kanka benim vurduğum.
Fear me.
Ay helal lan, bitiremedi.
Oy, ensesinden yakaladım onu.
Helal be. Helal be.
<laughs>
We are number one.
Bitiremedi ha kanki.
AVM 2.
Evet.
Evet bakalım beyler. Ha, sıkıntı, sıkıntı. Bir problem görüyorum.
Oy 37, 47, 54.
54.
Oo, rekor kırdık.
54 ki.
54 evet.
Uhu.
Bu sezon yeni modun kill rekoru olsun.
Helal be. Aykan 7. Aykan 7 7 kill almış.
7 evet.
Helal lan Aykan.
Bozmuyor.
Yoksa 6'ya alırdık vallahi. <laughs>
<laughs> Videomuz bu kadardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Biraz değişik, konuşan da bir karakter olmuş. Yorumlarınızı bekliyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Hadi bakalım. Hoşça kalın. Bay bay.